Günaydın.
Günaydın.
Mis kokulu bahçemden herkese günaydın.
Tabii.
Çekiyorum. İlk önce çiçeklerimle başlamak istiyorum arkadaşlar. Benim kamam böyle kana kana açtı maşallah. Şekerek dedikleri çiçek ama bizde bu kama. Harika oldu. Burada da sardunyam var ve mis kokulu karanfillerim açtı. Bunlar yerli karanfil. Acayip güzel kokuyor. Her hafta değişik çiçekler açıyor arkadaşlar benim bahçemde. Yani bir 15 günde bir değişiyor. Birileri bitiyor, birileri yenisi başlıyor. Yani derler ya, devir daim dünya. Birileri ömrü bitiyor çiçeğin. Herhalde insanlar gibi. Burada da yeni başlayacak. Ben buna da ayçiçeği yavrusu diyorum. Değişik. Burada da benim mis kokulu bir gülüm var. O kadar güzel kokuyor ki. Anlatamam size. Acayip güzel kokuyor. Gülüm açmış. Burada benim kocaman kocaman şebboylarım vardı. Bahçemi böyle mis gibi kokuya bürüyen çiçeklerim. Ama maalesef onların ömrü bitti. Bir bakar mısınız arkadaşlar? Ne kadar kalın kalın kökler oldu. Bunlar 3-4 senelikte herhalde. Su gördüğü yerde fazla dayanıyorlar. Yani sularsanız. Ben onları hepsini çıkardım bugün. Burada da kendiliğinden dökülmüşler. Yeni yeni şiboy fidelerim var. Onlardan yerine ekeceğim. Onlar 2 senelik çiçek. Bu sene ekiyorsun. Gelecek seneye açıyorlar. Bu sene açmayacaklar. Bitti. Öyle yaz ortasında ekiliyor. İlkbaharda açıyor. Karanfil, ya, gülün asaletine bakın ya. Maşallah, kurban oldum Allah. Evet. Burada da benim yeni şeboylarım var. Bu sene ektiklerim. Onlar gelen sene açacaklar. Bir tanesi çok iştahlıydı burada. Açtı. Şöyle. Bu ayrı bir gül. Allah'ım özenenlere herkese nasip etsin Allah'ım. Bunlar da yeni yeni açılıyor. Bu da gülümüz. Bu çiçeklerim daha açmadı. Onları daha sonraki videoda paylaşacağım inşallah. Arkadaşlar, videolarımı beğenip abone olursanız çok mutlu olurum.
Zil butonuna basarsanız gelecek videoları seyredebilirsiniz. Güzel bilgiler vermek istiyorum. Bildiklerimi tabii ki aktarmak istiyorum. Bu arada bayrağımızı da, dalgalanan bayrağımı da çekmek istiyorum. Dün 19 Mayıs'tı. Eşim bayrağı dikti. Şimdiden sonra sürekli bayrak burada kalacak. İnşallah. İnşallah. Güzel gülüm. Bu beyaz yerli gül arkadaşlar. Koca, yani 11 ay gülü diyorlar buna. Kendisi öbür tarafa yaslanmış. 11 ay gülüm. 11 ay açıyor. Yani eksiye düşene kadar açıyor bu gülüm. Ve ekmesi de o kadar kolay ki. Sonbaharda kes bir dal, sok toprağa. Çiçeği bile olsa üzerinde tutunuyor. Ben aldığımda komşudan çiçeği vardı üzerinde. Bu çiçeklerim de arkadaşlar haşhaş. Bildiğiniz, duyduğunuz haşhaş. Bunları biz çocukken tohumlarını yerdik. Böyle kuruyunca çıngır çıngır yapıyorlar. O pastalara, böreklere koyduğumuz haşhaşlar herhalde bunlar. İşte bunların da ömrü bitmek üzere. İşte böyle tohum yaptılar. Onların tohumlarını alacağım. İsteyenlere vereceğim tabii. Yalnız onun bir özelliği var, püf noktası. Bu sene ekiyorsun, kıştan çıkmıyor. Ertesi sene çıkıyor ne hikmetse. 2 sene önce ekmiştim. Bu sene anca çıktılar. Ben onlardan umudu kesmiştim tabii ki. Demek ki umudu kesilmemesi gerekiyormuş. Çiçek sevenler hemen buraya arkadaşlar. Burada da aman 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 sarı gülün asaletine bir bakın. Sarı gülün asaletine bir bakın. Her sabah kalkınca böyle çiçeklerimi, bahçemi bir kolaçan ediyorum. Ve çok mutlu oluyorum. Benim için bir günlük moral oluyor, motivasyon oluyor. Kedoş, sen de geziniyorsun kızım. Gülün güzelliğine bakın, asaletine bakın. Maşallah, kurban oldum Allah'ım. Hani bazı insanlarda da böyle çok asalet olur ya. Ben öyle benzetiyorum. Hani hanım hanımcık, ne konuştuğunu bilir, ne söyleyeceğini bilir. Öyle diye düşünüyorum. Bu yerli gülüm. Sparta gülü herhalde bu. Acayip güzel kokuyor.
Bu tarafta arkadaşlar benim sarmaşık gülüm daha açmadı. İnşallah açacak yakında ama daha var ona biraz. Şimdilik bir de seraya girelim. Sonra da kahvaltı sofrasını, çayı koydum. Kahvaltı sofrasını hazırlayayım. Burası da benim dünyam. Güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Salataların güzelliğine. Kurban oldum Allah'ım. Bir gecede, iki günde ne kadar büyüyorlar. Evveli günü bir koca torba topladım, babama götürdüm. Dün kendimize kopardık, yedik. Hala bir bakın. Oh maşallah, maşallah. Hepsinde. Bunlar, ben erkenci diyorum. Arkadaşlar bunlar hibrit, basa basa söylüyorum. Yerli salata değil. Ama onlara ben kesinlikle kimyasal gübre atmadığım için mutfak artıkları tamamen kül, peynir altı suyu bol bol onlardan verdiğim için gerçekten çok lezzetli. Çok lezzetli, gerçekten çok lezzetli oluyor. Yerli salatalarım da var. Onlar daha geç oluyor. Onlar bu kadar çok yapmıyor. Buraya bakın. Şimdi ben, uf, maşallah ya, çekmekle bitmeyecek. Biraz semizotu toplayıp birkaç tane salatalık koşturayım kahvaltı sofrasına. Çayım kaynıyor. Birkaç tane semizotu koparayım şimdi. Bu semizotlarım kendiliğinden çıkıyor arkadaşlar. 10 sene önce ekmiştim. Şimdi her sene çıkıyor. O zaman biraz acemiydim herhalde. Seranın bir köşesine ektim. Olduğu yerde çıkmadılar. Az sulamışım demek ki. Az sulayınca karıncalar taşıyor bütün bahçeye. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir tas salatalık, bir avuç da semizotu kopardım. Yeter, daha ne olacak? Şimdi soframızı kuralım. Allah'ım olmayanlara da versin. Allah ne verdiyse. Şimdi bir şeyler. Ha, burada kuzu kulakları da var. Ekşi ekşi. İki tanecik, üç tanecik koparayım onlardan da. Şöyle. Bildiğiniz ekşi erik.
Haydi kahvaltı sofrasına. Bu yerli salata arkadaşlar. Bol bol koltuk çıkarıyor. Meyvesini koltuklardan veriyor. Kendi ana kökünden vermiyor. Onun koltuklarını kırmıyoruz. Ama bunların koltuklarını tabii ki her sabah şöyle bunları koparıyorum. Salatalık. Salatalığı bu. Şimdi şöyle nasıl göstereyim? Heh. Salatalığı bu. Bu kalıyor. Bunu koparıyorum. Şöyle. Ömrü daha kısa oluyor koltuklarını kırmasanız. Of, anne seni de koparayım kız. Doğa harikası. Allah'ın yarattıkları ne kadar güzel ya Rabbi. Paylaşın bakalım. Harikalar. Her 15 günde değişik değişik çiçekler açıyor bahçede. Şükür Allah'a. Arkadaşlar, bunlar benim sakız sardunyamlarım. Bazı yerde belgranya diyorlar. Onları bir dahaki videoda paylaşmak istiyorum bakımını. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Nice mutlu günler olsun. Allah'ım olmayanlara da versin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Videolarıma beğeni atıp like atarsanız, abone olursanız çok mutlu olurum. İyi günler.